Ali Faik Ozansoy, Ermeni halkını kurtaran, Ermeni halkına sahip çıkan ve canı pahasına Ermeni halkını 1915 soykırımında sahip çıkan Kütahya Valisi ve bizim de ona minnet borcumuz var. Her sene gelip burada 24 Nisan'da onu anıyoruz dualarla. İmamımız geliyor, papazımız geliyor, dualar okuyoruz. Benim atalarım onun heykelini yapmışlar kiliseye. Demiş ki sakın sakın her dönemmiş bana dua edin yeter. O yüzden
Merhum Faik Ali Ozansoy Üstadın merhumun ruhuna bağışladık, kabul eyle.
Amin.
Ahiret yolculuğunu, manevi yolculuğunu hakkında hayırlara vesile eyle.
Ali Faik Ozansoy, Kütahya Valisi, Süleyman Nazif'in kardeşi, Diyarbakırlı, şair, Ermeni halkını kurtaran, Ermeni halkına sahip çıkan ve canı pahasına Ermeni halkını 1915 soykırımında sahip çıkan Kütahya Valisi ve bizim de ona minnet borcumuz var. Her sene gelip burada 24 Nisan'da onu anıyoruz dualarla. İmamımız geliyor, papazımız geliyor, dualar okuyoruz. Benim atalarım onun heykelini yapmışlar kiliseye. Demiş ki sakın sakın her dönemmiş bana dua edin yeter. O yüzden de bizim buna büyük şaire, büyük valimize minnet borcumuz var. Her sene gelip bunu burada ödüyoruz. Allah ondan razı olsun. Amen. İşte 1915 benim kayınvalidem Batmanlı, Kütahya doğumlu. Çünkü tehcir zamanı benim kayınvalidemin babası ve eşi Sason'dan, Batman'dan Kütahya'ya gitmişler. Şimdi böyle bir insanı anmak, bakın bir elim mezar taşında, bir elim yüreğimde. Bu coğrafya hep kanla sulandı. Artık kanla sulanmasın diye biz de geldik burada duamızı okuyoruz. Tabii tersi valiler de var. İttihat Terakki'nin aslında köpekleri demek daha doğru. Çünkü insanları hakikaten yok etmişler. Ama bu coğrafyaya bakın geldik burada halen anıyoruz. Biz seven insanları, sevilen insanları, sevdiren insanları asla asla bize yapılan bir doğruyu unutmayız. Her zaman sahip çıkarız. Allah rahmet etsin. Allah toprağını bol etsin. Allah senin ırkına, gençlerine, çocuklarına şifa versin Sayın Başkan, Sayın Valim. Allah senden razı olsun her zaman.
Nesta'in.
İhdina sıratal müstakim. Amin.
Amin. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beytihi ecma'in.
Ermeni halkını tehcire yollamaya karşı çıkıyor ve onları ölüm yolculuğuna yollamıyor, koruyor. Ve diyor ki ben diyor torunlarıma, çocuklarıma kanlı bir gelecek bırakamam. Karşı çıkıyor. Ölüm tehditleri alıyor. Amcası paşa olduğu için hayatı kurtuluyor. Bunlar hepsi kendi hayatlarını ölümü göze alıp Ermeni halkını hayatta tutuyorlar. Onlara minnet borçluyuz. Nur içinde yatsınlar, mekanları cennet olsun. Gelecek nesillere hem insanlık bıraktılar hem bir ders verdiler. Saygıyla ve minnetle anıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Cesur, evet, güzel yürekli insan.
Atamıza sahip çıktı.
Ne kadar teşekkür etsek, hizmet etsek azdır.
Azdır. Ne güzel adammış değil mi Üstad? Yani hem şair hem vali, ölümü göze almış.
Kesinlikle. Cesur, güzel yürekli insan.
Cesur, kilise anahtarı vermemiş insanlara, yakmaya müsaade etmemiş, sahip çıkmış. Kütahya valisi var, Tokat valisi var,
Lice Kaymakamı var, Diyarbakır.
Lice Kaymakamı var, Diyarbakır, böyle bir dolu kahramanlar var.
Evet.
Biz de bak bu coğrafyanın mahsulüyüz. Şunun gibi, bak biz de bunun gibiyiz. Bu topraktan çıkıyoruz. Geldik, yine ülkemizdeyiz, toprağımızda gitmedik buradan. Ona sahip çıkıyoruz. Böyle kahramanları her zaman anıyoruz. İnsanlığa hizmet verenler, dini, dilki, ırkı, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun, kim olursa olsun, önce insan.
Önce insan.
Allah razı olsun senden Ali Faik Ozansoy.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sayın Faik Ali Ozansoy Kütahya'da valiyken abisi Süleyman Nazif'ten Meclisi Mebusan üyesi bir mektup alıyor. Diyor ki Ermeniler hakkında kötü şeyler tasarlanıyor. Olmaya ki ailemize bir leke getiresin. Derken tehcir emri geliyor Kütahya'ya. Bu kaldırıyor, atıyor emri bir kenara. Soruyorlar ya tehcir, Ermeniler tehcir edilecek niye? Burada öyle Ermeni <laughs> yok diyor.
Böyle bir cinayete şey yapmaya, alet olmayacağıma göre istifamı kabul buyurun diyor. Görevden almaya çekiniyor. Vali muavini demiş ki Ermenilere, bakın valiyi görevden aldılar. Ya Müslüman olacaksınız ya tehcire gideceksiniz. Gelin Müslüman olmak için bir dilekçe verin de ben başka türlü sizi şey yapamam, yoksa tehcire göndereceğim. Onlar diyorlar ki evet Müslüman olalım, dilekçe veriyorlar İslamiyet'e karşı. O gün sabah da erkekler törenle sünnet edilecekmiş. Bu şimdi şey yapıyor, geliyor, kızıyor böyle, yok böyle bir şey, ben valinizim geldim diyor, gidin işinize gücünüze bakın hadi falan. Gelin şu dilekçelerinizi alın buradan. Hiçbiri gelip dilekçeyi almaya cesaret edemiyor. Ben valinin bana güvenmiyor musun? Güvenir mi? Şuradan diyor dilekçeni al da yırt diyor. Orada sonra bulun bunu dilekçesini veriyor, yırttırıyor, onu bunu derken efendim 20 küsur kişi dilekçesini almıyor. Tamam öyle mi peki? Bunları sünnet edin diyor. Ötekiler hadi gidin işinize gücünüze bakın. Bir şey yok diyor orada sonra. Normal çalışın. Bir ay kadar geçtikten sonra o sünnet olanlara nasılsınız, iyi misiniz? Şeyiniz bitti mi? Sünnet şeyiniz. Hadi diyor hazırlanın, tehcire gidiyorsun. Ne biz diyor Müslüman olduk. Müslüman olun diyor, Ermenisiniz. Ermeniler tehcir olacak. Onları tehcire gönderiyor. Bu arada Ermeniler yine şey yapıyor. Ermeniler tutuyorlar. Kütahya'daki kilisenin bahçesine Ali Faik Bey'in bir büstünü yapıp onu kilisenin bahçesine koyuyor. Ali Faik Ermenilerin ileri geleni çağırıyor. Diyor ki böyle şey yapmayın diyor. Ben diyor insani şeyimi yaptım. Benim için kilisenizde dua ederseniz Allah razı olsun diyor. Ve gönderiyor. Ben bunları okuduktan sonra dua istemişti Ali Faik Bey. Gideyim bu adamın mezarına bir dua okuyayım. Zincirlikuyu mezarlığında olduğunu öğrendim. Geldim buradaki mezarlık müdürlüğünden sordum mezarı. Bana adamlar verdiler, bulamadım. Sonra buradaki şeylere, görevlilere dedim ki ya bana bir şöyle telefon numaramı bulursanız Ali Faik Bey'in mezarını bana haber verin. Bu Ali Faik Bey hakkında yazılar arayıp bulurken kendisi şair, ozan aynı zamanda vefat ederken 1950'de Ankara'da demiş ki beni Abdülhak Hamit Tarhan'ın ayak ucuna gömün. Abdülhak Hamit Tarhan'ın mezarı. Ben bunu öğrenince geldim buradaki müdüriyete dedim ki Abdülhak Hamit Tarhan'ın mezarı, o anıt mezar ya dediler. Hemen geldik. Burası yıkık döküktü böyle. Bu taşı, şu taşı orada burada bulduk böyle. Velhasılı burayı bu şekilde aslına uygun bir şekilde düzenleyip Ali Faik Bey'e her sene 24 Nisan'da geliyoruz. Dua istemiş etmişti. Sağ olsun İsmail Hoca'ya ben müracaat ettim, camimizin hocasına. Hocam dedim bir Fatiha okur musun falan. Hocam sağ olsun bizi kırmadı, geldi Fatiha okudu ilk defa. Ondan sonra da bir rahip getirmiştim yanımda.
Tabi bizden dua istediği için İncil'e göre de biz bir dua etmemiz gerekiyordu. Kendisi İslam, Müslüman olduğu için hocamızla o Fatiha okuduk İslamiyet'e göre. Bizden istediği duayı da İncil'e göre bir dua okuyoruz mezarlara, geçmiş vefat edenlere. Bunu her sene şey olarak yapıyoruz. O da çok da memnunuz böyle bir şey yapma. Böyle yüce insanları unutmamak, şey yapmamak lazım olduğuna inanıyorum.
La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Ya Rab, okumuş olduğumuz bu Kur'an tilavetlerini, her türlü ibadatı, taatlarımızı, hayır ve hasenatlarımızı, yapmış olduğumuz dualarımızı yüce dergahına arz ediyoruz, kabul eyle. Merhum Faik Ali Ozansoy Üstad'ın ruhuna, birliğimizin, dirliğimizin daim olmasına, devletimizin, milletimizin ebed müddet bekasına, Allah rızasına El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina.